Ada benim. Ben geldim.
Ha Bora Bey, geldiniz mi?
Geldim geldim. Hallettim. Şimdi nasıl yapalım? Ben
Nasıl yapacağız o zaman buraya siz şimdi o suyu?
ne yapayım suyla şimdi nasıl yapacağız?
Ağırdır o, ağırdır. Ben nasıl taşıyayım narin kızım ben?
Tamam dur ben halledeceğim. Şöyle yapalım, ben gözümü kapatayım, sen kapıyı aç, ben kovayı içeri bırakayım çıkayım.
Olur. Gözünüzü kapatın ama.
Tabii ki, tabii ki. Ben şimdi gözümü kapatıyorum.
Tamam.
Kapattım.
Açıyorum.
Aç aç.
Bu kaç?
<laughs> Ada gözüm kapalı diyorum, sen bana bu kaç diye soruyorsun.
Sizi denedim.
Ada bu ağır da biraz, ben onu bıraksam çıksam.
Tamam. Gel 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 gel.
Tamam.
Yengeç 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 yengeç.
Ada yengeç gibi ne demek? Nereye doğru gideceğim?
Ya şöyle girin, 3 metrekare zaten burası. Ne kadar gidebilirsiniz?
Tamam, elimdeki ağır, bana bağırma.
Ha, tamam yeterli, bırakın. Tamam şimdi geldiğiniz gibi gidin hadi.
Bıraktım.
Yengeç gibiyiz, evet.
Tamam, tamam. Ada, açıyorum ben gözlerimi o zaman.
İşim bitti sizinle, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Rica ederim adacığım.
Ha, su! Suyu buldum Allah'ım şükürler olsun su. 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 Aa, Bora Bey!
Ney? Ne oldu?
Bora Bey, Bora Bey, bunun maşrapası yok mu ya?
Ne? Ha.
Ben bu suyu nasıl dökeyim?
Tamam dur, ben sana şimdi en kral tası bulacağım. Bekle.
Tamam.
Ben anahtar bende, haberin olsun, çıkıyorum geliyorum, tamam mı?
Ben burada köpük köpük.
Ada ağlamıyorsun bak, biliyorum. Susarsın işte. Geliyorum bekle. Şahibe Hanım.
Buyur.
Bana maşrapa gibi bir şey lazım.
Koskoca otel burası. Ne maşrapası?
Şahibe Hanım. Koskoca otelde sular yok, farkında mısınız?
Ben mi kestim? Ne yapayım?
Size bir soru soracağım. Şimdi biz kız arkadaşımla geldik. Odanız var mı dedik iki tane. Dediniz ki bir tane odamız var, diğer odalar rezerve. Sonra bizim arkadaşlarımız geldi, bir çift. Hemen oda buldular. Nasıl olacak? Hani odalar rezerveydi? Hani hiç odanız yoktu? Ne oldu?
Bir müşterim rezervasyonunu iptal etti.
Ya.
Niye soruyorsun? Maliye misin? Turizm Bakanlığı'ndan mısın ha?
Gerildiniz. Değilim ben, hiçbiri değilim. Var mı sizde maşrapa gibi bir şey? Benim kız arkadaşım şu an köpükler içinde banyoda yalnız başına kaldı da.
Var.
Öleceğiz biz burada gerçekten.
Harikasın Şahibe abla ya. Aa Şahibe abla yemek için ne yaptın? Heh, süper. Elektrikleri de sakın unutma, tamam mı? Hadi göreyim seni.
Ne diyor şaibeli kadın?
Senin kuzen var ya, maşrapa derdine düşmüş.
Evet. Oh süper, iyi, güzel, güzel.
Yani her şey güzel de tek sıkıntı şu Rüzgar ve Tuğçe uyuzu niye burada?
Hayatım sen onlara ne takıyorsun ya? Boş ver, biz işimize odaklanalım. Bu Bora'nın ağzını aradım biraz.
Ne dedi?
Şey dedi işte, siz barıştınız galiba falan dedi. Sen dedim bizi boş ver. Sen dedin ne zaman açılacaksın? İşte böyle mır mır konuşmaya başlamış zaten, ada gibi yakındır falan dedi.
Ay olacak mı bu iş sence Ali ya?
Bora tutamaz kendini, patlar bugün. Mümkün değil olmaması yani.
İnşallah.
Tabii gel.
Yapacağız bu işi.
Bizden kurtulur mu? Mümkün değil. Aa, elektrikler gitti.
Aa, neden acaba?
Rüzgar.
Efendim?
Elektrik gitti.
Ne yapayım Tuğçe? Camiden bir kova elektrik mi alayım yani? Ne istiyorsun?
Bora Bey.
Korkma Ada.
Nasıl korkmayayım? Karanlıkta kaldık burada.
Ada, ağlamadığını biliyorum.
Tamam Bora Bey.
Ben inanılmaz acıktım abi. İnanılmaz acıktım yani.
Ben de çok açım. Ben de kaç gecedir aç ve susuz bırakıldım.
Kaç gece? Hı? Kaç gecedir aç ve susuz bırakıldın Ali?
Bu gece susuz aç bırakılacaktım ama benim kuzenim kahraman olduğu için çıktı geldi. Bugün benim karnım doyacak. Sağ ol kuzen. Tabii.
Ada, tamam yeter artık, uğraşma. Yani hiçbirimizin telefonu çekmiyor. O telefon açılsa bile kullanamayacaksın.
Teyzemler çok merak edecek. Eve gidince var ya, uf, çok laf edecekler.
Ay canım ya, kıyamam. Burada sabit hat yok muymuş?
Yok. Şahibe Hanım telefon kullanmıyormuş. Sabit hattı yokmuş.
Nasıl yokmuş ya? Güvercine mi haberleşiyorlarmış?
Aa, Şahibe ablama laf yok. Bir tanedir o.
Nasıl yani? Sen daha önceden tanıyor muydun?
<laughs> Yo yani burada tanıştık ama hemen kanım ısındı, kanım kaynadı böyle tatlı kadın.
Öyle ama kan ısınılacak bir kadın. Tam, çok tatlı. Bak iyi insan olduğu için lafın da üzerine geldi.
Ha? Hadi buyurun.
Oh.
Afiyet olsun. Ayran da yaptım. Hemen getiriyorum.
Çok sağ olun, çok sağ olun da Şahibe Hanım.
Bu tavuk 6 kişiye mi? Ben yanlış görmüyorum değil mi? 6 kişiye bir tavuk geldi.
Bunu bulamayanlar da var.
Anladım, anladım. Size bir şey soracağım, çok pardon. Şimdi rezervasyon yaptıran şu ilaç şirketinden gelecek insanlar ne yiyecekler peki?
Sen her şeyi böyle ıncık cıncık sorgular mısın? Derde kalırsın derde. Koy ver gitsin Allah Allah.
Çok sorguluyor, her şeyi çok sorguluyor.
Ha, işte evet, derde kalırsın efendi, derde gibi konuştu eski kadın çünkü.
Yani şimdi 6 kişiye bir tavuk, öyle mi?
Evet Rüzgar. Öyle dedi Şahibe Hanım.
Kuzen şimdi sen bunu çok iyi pay edersin diye düşünüyorum. Aa benim bir şey diyeceğim.
Ben mi yiyeceğim?
Bora inanılmazdır bu konuda gerçekten. Çok güzel evet. Pay et de kuzen yiyelim hadi.
Hadi o zaman buyurun.
Tabii pay edeyim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Memur Bey, Ada Tözü'nden şikayetçiyim.
Asıl biz Bora doğru sözden şikayetçiyiz memur bey. Yeğenimi kaçırdı.
Aa, hala yeğenimi kaçırdı diyor ama çıldıracağım artık.
Yalan mı söylüyorum canım?
Evet,
Kaçırdı.
Lütfen
Yalan kaçırmadı mı?
yalan
hanımlar sakin olun.
Evet, küçücük kız kocaman adamı nasıl kaçırsın?
Hayır, bana söylediler, bana söylediler.
Hanımlar sakin olun lütfen.
Hayır.
2 saattir aynı şeyleri bozuk plak gibi tekrarlıyorsunuz. Teker teker gidelim lütfen.
Gidelim memur bey.
Buyurun memur bey.
Ada Tözü'nü en son ne zaman gördünüz? Ya da kendisiyle en son ne zaman konuştunuz?
Bu sabah kahvaltı masası.
Peki hal ve davranışlarında bir farklılık gözlemlediniz mi?
Yok memur bey. Her zamanki gibi böyle ışıl ışıldı suratı yavrumun. O güzelim saçlarını böyle savura savura geldi kahvaltı masasına. Güleç, konuşkan, Elif'le şakalar yaptı, konuştu. Ah son görüşümüzmüş meğerse.
Deme öyle, öyle deme, öyle deme. Ben de ağlarım.
Aslanım.
Siz Belma Hanım, oğlunuzu en son ne zaman gördünüz ya da konuştunuz?
Memur bey, ben oğlumu aradım, öyle konuştuk. Saat 4-5 civarıydı. Ay, sesi çok korkmuş geliyordu. Benden yardım istedi. Anneciğim dedi bana.
Benim dedi başım belada. Çok korkuyorum. Anneciğim bana yardım et. Ne olur bana yardım et dedi. Çat telefon kapandı yüzüme.
Ağlama şuna. Niye ağlamıyor? O da anne, o da anne.
Anladım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Her iki tarafında şikayet dilekçeleri tamam. Hem Ada Töz'ün hem de Bora Doğru Söz hakkında arama emri çıkarıyorum.
Çıkaralım, çıkaralım.
Umarım en kısa sürede çocuklarınıza sağ salim kavuşursunuz.
Ay inşallah, inşallah ya Rabbim.
İyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun memur bey, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.